Evet arkadaşlar, Türkiye'de dış kuvvetlerle devam ediyoruz. Ülkemizde en etkili dış kuvvet akarsulardır. Nedeni ise ülkemizdeki akarsu ağı yaygındır. Yağışlı mevsimde akarsu faaliyetleri artarken kurak mevsimde ise azalmaktadır. Akarsular iç kuvvetlerin oluşturduğu temel araziyi işleyerek yeryüzü şekillerinin çeşitliliğini arttırmıştır. Ülkemiz dağlık olduğu için genel olarak akarsularımızın akış hızı fazladır. Böyle yerlerde derin vadiler oluşmuştur arkadaşlar. Yani derine bir yarma söz konusudur. Eğimin azaldığı yerlerde ise akarsular akış hızları azaldığı için menderes yaparak akarlar. Arkadaşlar mendereslerin olduğu alanlarda hidroelektrik potansiyeli azdır. Ve bu alanlar genellikle düz alanlardır. Yalnız ülkemizde dağlık alanlarda yüksekten aktığı için gençler burada nedir? Hidroelektrik potansiyeli daha fazladır. Çünkü burada yüksekten aktığı için aşağı doğru bir aşındırma ve potansiyel olarak daha fazla işlev görmektedir. Yani suyun yukarıdan aşağı doğru akması, yani ivme kazanması direkt olarak bu enerjiyi biz ne yaparız? Bu enerjiyi arkadaşlar kinetiğe dönüştürüp buradan da elektrik üretimi yaparız. Akarsular üzerinde çok sayıda çavlan ve çağlayan görülür. Düden, Kurşunlu, Tortum ve Muradiye çağlayanları en çok bilinenlerdir ülkemizde. Akarsularımız rafting sporuna oldukça uygundur. Aynı zamanda biz burada ne yaparız arkadaşlar? Turizm faaliyetleri yaparız. Çoruh, Dalaman, Göksu, Alara ve benzeri ırmaklarda rafting için tercih edilen ırmaklarımızdır. Ve buralar daha gür aktıkları için arkadaşlar, daha deli aktıkları için sular rafting turizmine uygundur. Ülkemizde bir diğer çağlayanlar ise Kastamonu'da, hatta çeşitli bölgelerimizde de bulunmaktadır. Bu çağlayanların altında küçük bir de ne bulunur? Dev kazanları bulunur. Eğimin azaldığı yerlerde akarsu biriktirme şekillerinden ırmak adaları oluşur. Yani arkadaşlar var olan mendereslerde mendereslerin akış hızları yavaş oldukları için tam bu suların içerisinde küçük küçük böyle çakılların, ince taneli kumlar bulunur. Özellikle Ege bölgesinde çok çok yaygındır. Bunları biz ırmak adası deriz. Vadiler arasında akan akarsular önemli aşınım şekilleridir. Ülkemizde çok sayıda vadi tipleri görülür. Bu vadi tiplerinden en önemlisi arkadaşlar Uşak'taki Ulubey Kanyonu'dur. Ve bu kanyon dünya çapında Büyük Grand Canyon gibi önemli stratejik bir turizm potansiyeline sahiptir ve şu an günümüzde de bunun sürdürülebilir turizm çalışmaları yapılmaktadır. Toros Dağları'nda yaygın olarak görülen kanyon vadiler eşsiz güzellikleriyle birçok ziyaretçiyi kendine çeker. Özellikle Antalya biçilmiş bir kaftandır arkadaşlar. Bu şekilde Kıbrıs Kanyonu'nu görüyoruz. Burada Antalya'da mükemmel turistik çeşitliliklerimizdendir. Aynı zamanda doğanın muhteşemliğini görebiliriz. Peri bacaları sel ve seyalan. Seyalan ne demek? Sel sularının daha şiddetli akması demek. Sularının volkan tüflerinden oluşan arazi aşındırması sonucu oluşur. Ülkemizde Ürgüp ve Göreme çevresinde görülen bu şekillerin oluşumunda rüzgarların da etkisi büyüktür. Çünkü rüzgarlar aşındırır arkadaşlar. Bir de bunun bir diğer versiyonu Kırgıbayır var. Onu da anlatacağız. Ülkemizde peri bacalarının görüldüğü önemli yer neresidir? Kapadokya ve çevresidir arkadaşlar. Yine Türkiye'mizin birçok bölgesinde de bulabilirsiniz. Eskişehir Kütahya arasında bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Sındırgı çevresinde bulabilirsiniz. Yaşadığımız il Balıkesir'de Sındırgı çevresinde bulabilirsiniz. Erzurum'da bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Manisa Soma'da bulabilirsiniz arkadaşlar peri bacalarını. Ülkemizin iç kesimlerinde özellikle bitki örtüsünden yoksun olan alanlarda sel sularının aşındırmasıyla oluşan kırgıbayır bantlaz yaygın olarak görülür. Bunu ayıran şey bunlar volkanik arazilerde değil de daha çok kurak olan arazilerde, bitki yoksunluğundan olan arazilerde tamamıyla sel sularının aşındırmasıyla şekiller ortaya çıkar arkadaşlar. İşte bu şekilleri biz bantlaz adını veririz. Nevşehir'de yaygındır. Nevşehir'in daha çok volkanik aktivitenin daha az olduğu alanlarında yaygındır. Yine Kayseri ve çevresine gidebilirsiniz. Niğde ve çevresinde de bunları rastlayabiliriz arkadaşlar. Bir diğer konumuz Türkiye'deki karstik şekiller. Türkiye'de en çok karstik şekillere nerede rastlarız biz? Toroslar'da rastlarız. Arkadaşlar özellikle ülkemizin Akdeniz bölgesinde kalsiyum karbonatın fazla olmasıyla, yani eriyebilen kayaçlar ülkemizde en çok Akdeniz bölgesinde yer alır. Yer yer Güney Marmara'da, Marmara bölgesinde ve Karadeniz'de iç bölgelerde de görebiliriz. Konya'yı da bu karstik alana alabiliriz arkadaşlar. Yer yerde ülkemizde karstik şekiller görülür ama en çok Akdeniz ve çevresindedir. Arkadaşlar bu karstik şekillerden en küçüğü labyalardır. Bu labyalar taşın küçük küçük oyulmasıyla, yani küçük çukurlukların oluşmasıyla oluşan minik şekillerdir arkadaşlar. En çok da biz Toroslar'da bunu görebiliyoruz. Dolinler ise bu labyaların, yani var olan kayaçın daha sonra aşınmasıyla düz bir alana dönüşüp bu düz alanda çukurluk oluşmasıyla oluşan şekillerdir. Obruklar ise Kızoran obruğu, Konya'daki Kızoran obruğu çok meşhurdur arkadaşlar. Bu da daha çok arazinin daha fazla eğim yaparak çökmesine biz obruk deriz arkadaşlar. Yani aslında dolinlerin daha büyük halidir. Polyeler ise bir ova özelliği taşır. Burada Muğla'yı görmektesiniz arkadaşlar. Dağların eteklerinde sanki bir ova görünümlü oluşan geniş düzlüklere de biz polye adını veriyoruz. Travertenler ülkemizde Denizli'de ve Erzurum'da vardır arkadaşlar. Erzurum'da kırmızı renktedir. Demir oksitlenmenin fazla olduğu için. Kalsiyum karbonatın fazla olduğu ve yer yer kendisine basamaklı şekil oluşturan hem biriktirme hem de aşınım şekilleriyle oluşmuş bir karstik şekildir arkadaşlar. Travertenler ülkemizde Denizli, Erzurum çevresinde görülür. Gelelim bir diğer hem biriktirme hem de aşındırma şekline arkadaşlar. Sarkıt, dikit ve sütun. Arkadaşlar bu karstik mağaralar, karstik mağaraların tavanından kalsiyum karbonatın aynı bir buz gibi aşağı doğru çökmesine biz ne diyoruz? Sarkıt. Daha sonra bu mağaralarda aşağıdan yukarıya doğru uzanan kayacın yukarıya doğru uzanmasına biz dikit diyoruz arkadaşlar. Zamanla bu sarkıtların, dikitlerin ikisinin de birleşmesiyle oluşan şekli ise arkadaşlar biz sütun diyoruz. Burası nerede? Burası arkadaşlar Gümüşhane'deki önemli karstik bir mağara arkadaşlar. Özellikle karstik mağaralar yine Akdeniz bölgesinde yaygındır. Türkiye'de dalga ve akıntıların oluşturduğu yer şekilleri. Türkiye çok uzun bir kıyı şeridine, yani 8333 kilometre bir sahil şeridine sahip bir ülkedir arkadaşlar. Dalgalar ve akıntılar bu kıyıları işlemiş ve farklı kıyı şekillerimiz oluşmuştur. Bakarsak, incelersek kıyı okları. Kıyı okları gençler, yani burada ne var? Burada bir lagünü inceliyoruz. Lagün ne demek? Kıyı oklarını, yani şurada var olan okların tamamıyla bu koyun birbirini kapatmasıyla oluşan şu iç kısımda oluşan göllere biz lagün diyoruz. Bakıyoruz burada Marmara Denizi var. Marmara Denizi'nden sonra Marmara Denizi'ni kapatan bir kıyı oku oluşmuş ve bu içeride de bu oluşan şekille birlikte içeride bir göl oluşmuş. İşte biz buna ne diyoruz? Aynı zamanda deniz kulağı, diğer bir ismi, bunlara lagün ismini veriyoruz. Bakın Küçükçekmece Gölü'nde de öyle. Marmara Denizi. Burada Marmara Denizi'nde küçük birikintilerin birikmesiyle, yani lagünün önü kapanmış ve burada bir göl oluşturmuş. Kıyı oku ise dalga ve akıntıların sürüklediği kum ve çakılları kıyıdan açıklara doğru biriktirmesiyle oluşur. Yani küçük tanelerin kıyıda oluşmasına biz kıyı oku diyoruz. Marmaris'ten bir örneği getirdik arkadaşlar size. Dalga aşındırması sonucu meydana gelmiş bir falez örneği. Özellikle falezlerimiz Karadeniz ve Akdeniz'de oldukça yaygındır arkadaşlar. Falezler nedir? Dalga aşındırması sonucu var olan şekili tamamıyla dik bir yamaçla şekillendirmesine ne diyoruz biz? Falez diyoruz. Falezin diğer bir ismi ise yalı yerdir arkadaşlar. Şimdi saplı ada. Saplı adanın diğer bir ismi tombolodur arkadaşlar ve ülkemizde Kapıdağ tombolosu ile Sinop tombolosu çok önem teşkil eder. Önemli örneklerinden bir tanesidir. Nedir bu? Yani bir kıyı şekli ile, kıyı oku ile var olan adayı, bir adayı kıyı oku ile birlikte ana karaya bağlamasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Karaya bağlamasına tombolo ismini veriyoruz. Ülkemizde saplı adalar yani tombololara en güzel örneklerinden bir tanesi Kapıdağ tombolosu ve Sinop Yarımadası'dır arkadaşlar. Kıyı tiplerimize gelirsek arkadaşlar Ria tipi kıyı. Bu Ria tipi kıyı akarsu vadilerinin deniz altında kalmasıyla oluşan bir örnektir. Özellikle Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nda görülür. Yani burada arkadaşlar bir akarsuyun sular altında kalmasıyla bu tip bir şekil oluşmuştur. Ülkemizde de Çanakkale ve İstanbul Boğazı Ria tipi kıyı örneğidir. Enine kıyı tipi dağların kıyıya dik uzandığı, yani şu şekilde gittiği ve girintinin çıkıntının fazla olduğu, doğal limanın fazla olduğu kıyı tipidir. Ege kıyılarında bunu bulmak mümkündür. Enine kıyılardır bunlar. Yani girintinin çıkıntının oldukça fazla olduğu kıyı tiplerimizdir. Ve arkadaşlar dalmaçya kıyı tipine gelirsek, kıyıya paralel uzanan dağların çökmesiyle meydana gelmiş kıyı tipleridir. Yani burada yüksek bir dağ varmış arkadaşlar. Bu dağın denizin hapsetmesiyle, denizin altında kalmasıyla var olan kısa tepelerde kimileri de yüksekte kalmıştır. Yani direnenler yüksekte kalmıştır. Bu kıyıları da biz dalmaçya kıyı diyoruz. Bunu dememizin sebebi denizde arkadaşlar birçok dağ silsilesinin olmasıdır. Burada da anakaranın bulunmasıdır. Finike ve Kaş arasında dalmaçya kıyı tipine rastlıyoruz. Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında da boyunca uzanan kıyı tipini görüyoruz. Yani boylu boyunca uzanan bir kıyı tipi bulunmakta. Arkadaşlar ülkemizde rüzgar aşındırma şekillerini en çok ya da biriktirme şekillerini İç Anadolu, Konya çevresi, Konya Karapınar çevresi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görmemiz mümkün. Çünkü buralar arazinin tamamıyla bitki örtüsünden yoksun olması ve sıcaklığın fazla olması, mekanik çözülmenin fazla olması gerekir. Dediğim gibi ülkemizde Akarsu ile birlikte rüzgarı şekillendirdiğimiz yerlerden bir tanesi İç Anadolu bölgesidir. Çünkü peri bacaların oluşumu da aslında rüzgarlara bağlıdır. Rüzgar oluşum şekillerini nerede görüyormuşuz? İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve biraz da Doğu Anadolu bölgesinde görüyoruz. Yine aynı şekilde buzullar ülkemizin en büyük dağı Cilo Dağı'dır arkadaşlar. Buzul Dağı'dır. Hatta Reşat hocamız İzbırak buzulu olarak tarihe geçmiştir. Bu buzulu Reşat hocamız bulmuştur. Bu buzul arkadaşlar takke gibi sarar ve Türkiye'nin buzul dağıdır. Yine aynı şekilde buzullarımız ülkemizin dağlarımızın yüksek kesimlerinde bulunmaktadır arkadaşlar. Yani dağlarımızı buzullarımız sarmaktadır ama buzul aşınım şekli ve birikim şekli ülkemizde oldukça azdır. Nedeni ise ülkenin orta kuşakta yer almasıdır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Coğrafya ve doğayla kalın.